Merhaba sevgili dostlar. Şimdi bugün pasta için bir litreden bir litre sütten pastacı kreması yapacağım. Bu yaparken bu tarifi hem kendim için hem de sizin için paylaşıyorum. Sütümüz hafiften çok az bir şey ısınınca, şimdi burada ne var? yüz elli gram nişasta, yüz elli gram un, üç yüz gram şeker, elli gram kakao. Malzemeyi böyle harmanlıyoruz, hepsini döküyoruz, böyle karıştırıyoruz. Karıştırmasanız bozuk bir krema elde edersiniz. Evet, karıştırıyoruz ve şu şekilde döküyorum. Şimdi bunu yavaş yavaş bu şekilde karıştırarak pişiriyorum. Ara ara karıştırıyoruz. Bırakırsak dibi yapışır, kremamız yanık kokar. Evet, kremamız olgunlaşmaya başladı. Olgunlaşma sırasında biraz altını kısıyorum. Kremamız olgunlaştı. Pişti. Şimdi bunu böyle kapatacağız. Bu kıvam alınca pişmiş demektir. Evet, şu kadar bitter çikolata katıyoruz. İçine karıştırıyoruz. Eritmez. Karıştırıyoruz eriyene kadar. Kırarsak daha güzel olur. Niye kırmadıysam. yüz gram kadar da tereyağı olabilir. Bizde krema yağı var dediğimiz bir yağ var. Onu ilave ediyoruz. Şimdi tekrardan karıştırıyoruz. Komple eriyene kadar karıştırıyoruz. Daha sonra soğutuyoruz. Kullanıyoruz. Şimdi biraz soğuttuktan sonra biraz soğutalım. İstiyorsanız daha hızlı soğutabilirsiniz. Şimdi mikserde de çırpacağız. Ondan sonra pastaya hazır. Kremanın hızlı soğuması için şöyle tezgahımızın üstüne seriyoruz. Bu şekilde yayacağız ki çabucak soğusun. Evet dostlar, kremamız soğudu. Kazanın içine koyduk. Şimdi mikserde çırpacağız bir iki dakika. Ondan sonra alacağız. Evet, son olarak mikserden de çıkarttığımız kremayı şöyle kullanacak olduğumuz bir kabın içine alıyoruz. Kullanacaksanız kullanın, kullanmayacaksanız artı dört derecedeki soğutucu dolaba ilave ediyoruz.